Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün yanımızda yine Çağatay abimiz var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Çağatay abi Osimhen de çok şanslı geldi. Bugün de Çağatay abiyi çağırayım dedim. Arkadaşlar normalde almayacaktım bombacı Kvaratskhelia'yı. Ancak hem izlediğim videolarda hem karşıma gelen rakiplerde çok beğendim. Çift ayaklı olması da bir avantaj. Yani böyle bir futbolcuyu kaçırmak da çok istemedim. Gitmesine altı saat var. Siz bu videoyu izlediğinizde Kvara çoktan gitmiş olabilir. Yani öncesinde bir video, sonrasında Kvara olarak da gelebilir. Deneme videosu da bundan bir sonraki video olur diye düşünüyorum. Bugün almak istiyoruz Kvaratskhelia'yı. Elimizde Osimhen'den kalan bin beş yüz My Club var. Önce bununla deneyeceğiz. Eğer çıkartamazsak takviye de yapacağız. Çağatay abi sen ne düşünüyorsun? Sence uğraştırır mı yoksa direkt gelir mi Kvara?
Ya bence gelir gibime geliyor ya bu sefer ama ilk hakimi gelir hissiyatı var bende kardeşim ya. Hücumcu bek bir de yıkılmaz.
Olise bir şey diyeyim mi? Olise Kvara beraber çekip gitsek çok güzel olur ya.
Hakim istemiyorum diyorsun yani.
Ya Hakimi'ye gerek yok. Ne yapayım abi, abi Hakimi'yi?
Allah kardeşim bir şey diyeyim mi? İstemediğin ot hani
Burnunun dibinde bitermiş diyorsun.
aynen bana öyle geliyor ama
Vallahi bilmiyorum abi, sen son videoda Osimhen'e tek attırmıştın. Şimdi bizde adettir zaten. Konuklar başlar. Hadi sen yine bir Kvara'ya tek atarak başlarsan çok iyi olur.
Tabii efendim.
inşallah kardeşim ama inşallah ilk önce kıvala, kı, kıvara çıkartırız.
Valla var mı bir taktik?
Geldik. Bak taktik bu sefer geçen videoda tak, bak, taktik maktik yok dediydik. Bam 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 dediydik.
Evet. Ve çıktıydı.
Bu sefer kıvaraya tıklıyoruz kardeşim.
Tamam.
Bir kere döndür yapıyoruz.
Tamam.
En sona geçiyoruz. Çift vuruş var ya, çift vuruş.
Evet.
Onu gördük kardeşim. Ondan sonra geri diyoruz.
Tamam.
Üç iptal bas yapıyoruz. Onlu.
üç iptal, bir iki. üç iptal. Gönderiyoruz. O Çağatay abi gene tek atıyor mu? Aa gene tek attın abi. Gene tek attın ya. Böyle bir şey yok ya.
Kıvara mı?
Bilmiyorum Kvara mı?
Abi biz de biz böyleyiz ya.
Oo Kvara. Yemin ederim Kvara.
Tamam kardeşim.
<laughs>
Videoyu kapat. Videoyu kapat diyoruz kardeşim.
Oha. Abi sen nesin böyle ya?
Keşke kendime de böyle çıkarabilsem.
<laughs>
Ama da.
Abi yine tek attık. Kvara'ya tek attık arkadaşlar.
Ama da. Lan vallahi güzel oldu. Bak sevindim senin adına. Ee, işin şakası bugün ben de Osimhen'le Tadic'e ikisini aynı anda çıkarttım.
Evet abi izledim senin o videonu da arkadaşlar. Çağatay abi iki videodur şov yapıyor baba. Tarih yazıyor.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
Önce Osimhen'e tek attı. Şimdi Kvara iki tane big time attı. Ulan big time'ların Fatih'i bu adam ya. İnanılmaz bir adam. Valla bundan sonra senden başkasıyla top açılımı çekmeyeceğim abi zaten.
Eyvallah kardeşim. Ama inşallah bundan sonrakiler de böyle olur diyelim.
İnşallah arkadaşlar şuna bakın. Var mı bunun izahı ya? Tek ya Kvaratskhelia tak diye alıyor oradan ya. Adam sıyırıyor aradan alıyor bak. Osimhen paket de burada arkadaşlar, göstereyim. Bak bir onlu tak Osimhen'i çekiyor aradan alıyor baba ya. Yapıyor şovunu. Abi video gene çok kısa oldu.
Kardeşim.
Gene geldi, seninle bir deneme yapalım o zaman. Yol açık şimdi arkadaşlar. Kvaratskhelia'mızı bir güçlendirelim değil mi yani? O kadar aldık. Bir de yani Osimhen'e nasıl bereketli, nasıl bir alın teriyle bir para yüklediysem arkadaşlar, bir kere para yatırdım. <laughs> Hem Osimhen'i hem Kvara'yı çıkarttık. Ulan ne bahtlı adamsın be Çağatay abi. Ya da baht.
Keşke ben de görebilsem. Keşke ben de görebilsem bunları çıkartırken kardeşim. Sen maske falan takıyor ya kardeşim Osimhen'de. Ben onları videoda görebildim.
Ama abi onları da sürprizi. Yani abi yapacak bir şey yok. İmkanlar buna el veriyor. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Arkadaşlar ne zorluklarla video çekiyoruz. Like atmayı unutmayın lütfen.
Aynen öyle. Kvara'mızı aldık koyduk hocam. yüz beş oldu kendisi. İstatistiklerine bakalım. Verimli kanat olarak gelmiş. doksan yedi top kontrol, doksan yedi sürme, sıkı top tutma doksan altı, bitiricilik seksen dört, falso seksen dört, özel basımla yükseltilebilir. Şut gücü seksen dokuz, hızlanması çok iyi. Özel basım istiyor mu? Bu maçta karar vereceğiz. Bombacı kendisi. Her iki ayağıyla da bomba atabilen bir futbolcu. Bu onu çok ileri taşıyor. Biz hemen Çağatay abimizle bir de deneme maçına çıkalım, oynat bakalım. Evet arkadaşlar geldik maçımıza.
Aynen.
Şimdi ben videonun başında demiştim ki hani deneme videosu bundan sonraki video olur diye. Adamı hem top açılışı hem deneme maçına çıkartıyoruz ama klasmanda deneme videosu da sizler için çekeceğim arkadaşlar. O da sözüm olsun. Del Piero da çok formda ama biz sadece Kvara'ya odaklanalım bombacı olarak. O yüzden oradan Mbappe'yi de sıyıralım. Rummenigge Osimhen yapayım. Şöyle biraz da bunları ayırayım. Kvaratskhelia orada tek başına, bakalım neler yapacak. Çağatay abimiz de bize Osimhen deneyecek. Hadi bakalım.
Vallahi biz de Osimhen deneyeceğiz. Normal daha deneme videosunu paylaşmadım da.
Tamam o zaman spoiler vermeyelim.
Osimhen deneyeceğiz.
Taksidi bitmemiş adamı orada topunu alıyorlar. Victor Osimhen aradan gördü Eto'yu.
Deme, elleme kardeşim. Ben de uzun zamandır et oynatmıyorum ha.
Allah.
Hırçın bu, hırçın.
Top görmüyor, delleniyor olan. Adam geldi attı golünü ya.
Altı aydır top görmedi, delileniyor oğlan.
Şurada bizim beyler birbirinize giriyorsunuz Thuram'la Maldini.
İki tane bizim
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım senin.
Edmilson, Edmilson yapma kardeşim. Tamam, Kvara'ya biraz izin verelim.
Kvara.
Bak izin veriyorum ha Kvara'ya. Bir bomba çek ya.
Yok abi izin verme ya, dümdüz oyna. Yok.
Bir bomba çek, bir bomba çek ha.
Abi izin verme, ben öyle sevmem.
Yok ama bir ilk ilk bir bombası olsun dedim ya.
Ha. İlk şutun günahı olmaz mı dedim.
Aynen.
Tamam. Pavel Nedved, Carlos. Nedved koşuyor hocam. Lahm var orada. Philipp Lahm. Nedved. Nedved'den pas. Kvara. Kvara.
Philipp Lahm ya. Philipp Lahm mısın be?
Dönemedi. Gullit. Sık hocam.
İyi vurur, iyi vurur.
Oh, dışarı gitti.
Toni. Osi Baba.
Vieira. Rummenigge. Gör oğlum. Kvara. Kvara. Edmilson.
Edmilson. Lan bizim Osimhen'e top gelmiyor ya.
Ön libero değil mi bu?
Allah'tan deneyeceğiz bunu. Ha.
Kvara. Hocam.
Geldi geldi. Geldi.
Kvaratskhelia. Kvara. Zınk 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 ya. Kvaratskhelia. Paris Saint-Germain'in genç yıldızı.
Baba geldi.
Kadife bilekli. Kvaratskhelia. Harika attı be.
Güzel top ya.
Harbi çok iyi attı. Yani son son gibi vurdu resmen.
Abi yok, bende bir son etkisi bıraktı, bende de bıraktı bak.
Yani arkadaşlar ben zaten böyle son gibi bir oyuncu olarak değerlendirdiğim için son günde olsa hani son gibi bir oyuncu ve son gün, orada da bir kelime benzeşmesi diyelim. Açılım yapmaya karar verdim. Bugün de gelene kadar gidecektim ki neyse ki Çağatay abimiz tek attırdı bize. Çift ayağında kullanabiliyor ve bombaları benim denk geldiğim maçlarda çok etkili. Oyun içinde de çok etkiliydi. Durdurmakta zorlandım çoğu maçta. O yüzden
Lan pas et, nasıl attı orada? Pas iptal yaptı, gördün mü?
abi bazı durumlarda pas iptali değil de böyle hani pası geçersiz sayıyor oyun kendi kendine. Kvara sıyrıldım.
Niye böyle bir şey yapıyor?
Ya bir şey yakınından rakip geçerse falan böyle oyuncu bir kendini sanki resetliyor gibi bir şey yapıyor. Orada saçma sapan bir şey oluyor. Ben de sinir oluyorum.
Lan vurma vurma.
Aha ah be ulan adam atıyordu kaşla göz arasında ikinci atıyordu da. Şöyle görünmüyoruz hocam Rummenigge. Nedved. Pavel Nedved. Schmeichel.
Schmeichel. <laughs>
Hocam Kvara ile kullanalım diyorum ben bunu. Bir bakalım korner.
La kaleye vur. Kaleye vurma bak. Kornerle gol yersem üzülürüm.
Yok abi ters ayak zaten vuramaz. seksen sekiz kullanıyormuş paşam. Vuralım.
Falsosu falan nasıl?
Falsosu seksen dört işte. Şut gücü seksen dokuz, o iyi.
Şut gücü iyi.
Lan ne yapıyorsun?
Lan orada bizim önümüze düşüyordu var ya, vuracaktım.
Bizim tak...
bir bir ilk yarı Kvara'nın çok güzel bir golü var. Çağatay abimiz de Eto'o ile güzel bir gol kaydetti. İstatistikler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya geçerken Kvara'yı biraz daha öne atalım. Şöyle yapalım onu, hatta tamamen ileri attım. Buralara evet.
Kaan, bir şey fark ettim kardeşim. Senin şiveyi de bozuyorum ha.
<laughs>
Tamam, artık İstanbul şivesiyle konuşabiliriz.
İstanbul Türkçesi diyorsun.
Evet. Kaan Bey nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız acaba? Zat-ı şahaneniz nasıllar?
Biz de iyiyiz. Osimhen'le gol atarsak daha iyi olacağız.
Umarım atarsınız Çağatay Bey.
Lan.
Kvaratskhelia. Osimhen.
Eto zincire vurulmuş aslan gibi ya.
Abi kaçırmıyor bu ya. Ulan bir Eto var ya. Benim be belam.
Neydi bu? Bir tane şey vardı.
Figo. Hop Kvara hocam.
Tam burada ya.
Aha rakibi şaşırttı Kvara.
Yanlış. Lan kaleci geliyor.
Aa kaleci geliyor.
Kaleci geliyor.
Osimhen direkt döndü. Bizimki de atamadı abi.
Baba sen ne arıyorsun burada?
Benim Osimhen'i de bozdu abi seninkisi. Aha.
Bunun ne işi vardı la orada? Şöyle bir Osi'ye doğru atsam. Ama niye Eto? Neden Eto mesela?
Ya iki tane gol attı diyor, onu atmak.
Neden Eto? Abi hava toplarını indirsin diye Osimhen'i alıyorum oraya. Gidiyor şeye atıyor kardeşim. Atma bombayı.
Ah.
<laughs> Atma, atma o zehirli oku.
Atacağım.
Tamam Philipp Lahm.
Aha.
Anam anam anam. Heh, tamam tamam. Sıkıntı yok.
Ya Figo. Adam ayağına top atıyor.
Hop Eto.
Bir zahmet kes ya.
Samuel Eto'o. Lan anlat. Diye böyle oldu.
Kvara. Figo. Kvara nereye gidiyorsun yavrum?
İzin vermeyecek. Buradan geçiş yok. Buradan geçiş yok. Geliyorum.
Abi şöyle geçeriz.
Eyvah eyvah. Oraya atmazsın değil mi?
Şöyle. Osimhen.
Bir gösteriyor, bir gösteriyor, bir vermiyor ya.
Gullit. Bale. Aha. Victor Osimhen.
Şu Gareth Bale'dan nefret ediyorum ya.
Osimhen. Aa hocam faul mü verseydin bari, Kvara'yla vuraydık ya.
Ee, bir oyuncu değiştirelim mi?
Değiştirelim. Ben değiştirdim zaten.
Ben daha ilk kez değiştiriyorum. Şöyle bir, bir hile mi yapsam diye düşünmedim değil ama
Hı, Kvara sağ açık falan da oynuyor. Ben devam edeceğim bunda. Figo'yu biraz daha yaklaştırayım. Şöyle. Çok bir faydasını da görmedik ama.
böyle değişik bir sisteme döndüm.
Ben de Shevchenko aldım.
Biraz orta kafa gibi.
Ribery. Lahm. Bak bak defansa bak, izliyorlar. Adamın topu geliyor, adamı izliyorlar.
Şeyi unuttum. Oyunu durduracağım bir.
Heh.
Maçtaki rolleri unuttum. İkinci yer aldım ya.
Tamam.
Çok tehlikeli kornel çekeceğim şimdi ha. Güzel açtım ha Kaan. Ama gittim Mateus'a vurdu.
Tamam. Lon.
Lan oğlum.
Cannavaro zaten hayatta vurmaz o topa. Haydi hocam.
Yedik yedik.
Attığı pasa bak. Senin futbolcu yapanın.
Duvara atmazsın değil mi?
Gör oğlum.
Yedik ya.
Ya.
Yedik. Ha yemedik.
Kafana Gareth Bale ya. Son şans. Maç bitti.
Schmeichel ve maç bitti kardeşim.
Bitti. Eline koluna sağlık abi. İki bir deneme videosunun ikisi de aynı skorla bitti.
Ama senin çok normal kankam. Böyle diziliş değiştiriyorsun video çekmek için, oyuncu denemek için.
Bu arada kurtarışlar eşit. Bu arada ben istediğimi aldım.
Eşit mi?
İstediğimi aldım ben. Bomba golümü attım.
Ta- tabii canım.
Kvara.
Bombayı attın sen ya.
Zaten klasman denemeleri daha uygun olacak.
On güzel attı ha.
Burada Çağatay abi çünkü hani Kvara'yı deneyeceğimizi de biliyor ya. Biraz ondan savunması falan daha iyi oluyor Kvara'yı.
Ama hayır. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Savunma yapacak olsaydım ciddi ciddi Kvara'ya karşı oraya savunmacı bek alırdım.
Yok yani öyle yapmadın tabii de. Genelde orada oradan gelmeye çalıştığım için hep aynı yerden oynadım ya.
Yani bilerek kasıtlı güzel bir oyun geçsin diye uğraştım. Ha tabii onun da etkisi var. Dizilişin de o yöndeydi. Oradan oynayacağın da belliydi. Doğru konuşmak gerekirse.
Yani onu diyorum ben, yoksa hani şey değil. Hani oraya oyunu yığdı falan fistan gibi bir şey değil.
Yok.
Ama Kvara da güzel bir gol attı.
Bu fark ettiysen, fark ettiysen ben de hep o taraftan oynadım.
Aynen. Orada ben anlamadım o Lahm nasıl o kadar iyi savunma yaptı. Lahm bende de vardı bu kartı. Savunma çok kötüydü yani, yapamıyordu savunma. Ama bu maç adamın içinden panter çıktı yani, başka bir şey çıktı. Ama Kvara'yla da bayağı iyi bir gol attık abi yani.
Ee, bendeki bu kartı savunma değerleri bir tık yüksek ama.
Aynı kart vardı bende.
Allah Allah. Bak, bakayım hemen söyleyeyim.
Eski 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 hesapta.
Bir saniye. Bakalım savunmaları neymiş? Bak defansif farkındalığı doksan iki. İkili mücadele seksen dokuz. Agresiflik seksen üç. Defansif katılım doksan iki bu kartının.
İyi bakalım. Neyse arkadaşlar, Kvaratskhelia top açılışımız ve deneme maçımız, ilk maçımız diyelim. Bu şekildeydi. Kvara'yı görücüye çıkarttık. Çok güzel bir golle de açılış yaptı kendisi. Sizler Kvara hakkında ne düşünüyorsunuz? Alınmaya değer miydi sizce? Ve tek attık Çağatay abiye de bu konuda bir daha teşekkür ediyoruz.
Rica ederim kardeşim.
Siz çıkarttınız mı? Çıkarttıysanız nasıl verim alıyorsunuz? Onu da yorumlarda mutlaka yazın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.